Arkadaşlar selamünaleyküm herkese. Bu videoda config'imiz nasıl aktif edilir onu göstereceğim size. Öncelikle ZArchiver uygulamasını indirmeniz lazım. Şu an ekranda göreceğiniz gibi ZArchiver uygulaması. Onu indirdikten sonra download kısmında Dream Config tıklayıp içindeki dosyayı üstüne basıp kopyalamanız gerekiyor. Kopyaladıktan sonra geri gelin. Android kısmına tıklayın. Yukarıdaki Data, en aşağıda Tencent com.tencent.ig, Files, UE Game, Shadow, Shadow, Saved, Pax dosyasının içine yukarıdaki kitap gibi olan kısmı tıklayıp tüm dosyaları uygula deyip değiştiriyorsunuz. Config'imiz aktif olmuştur. Videoyu beğenip takip ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim.